Evet, bir kez daha merhaba. Bugün üzerimdeki sweatshirt'ü görüyorsunuz, artık tabii kış geldi. Artık sonbahar ama birkaç gündür İstanbul soğuk. United States of America, Washington DC yazıyor. Evet, bugün tahmin edeceğiniz gibi aslında üzerine çok fazla konuşmadık ama bu Amerikan seçimlerini konuşuyoruz. Ayın 3'ünden bu yana sayımlar devam ediyor. 5 tane galiba eyalet kaldı. Sonuçları henüz tamamlanmayan, yani sayımları henüz tamamlanmayan. Ama ben belki sonuçlardan önce birkaç tane noktayı değinmek istiyorum. Aslında dün kısmen de yazdım bunu Patreon'da. Şimdi birincisi şu, gerçekten siyasi iktidarda, daha doğrusu siyasi iktidardan çok siyasi iktidara yakın, siyasi iktidarla birlikte siyasi iktidara yakın medyanın bu sabaha kadar, yani dün gece itibariyle ki bugün hala CNN'de ben sabahleyin de izledim, hala bu Amerikan seçimlerini yorumluyor. Hatta bugün sabah uyandığımda şeymiş, meğer bir uzman diye bağlandıkları kişi Amerika'dan, yani CNN'i kastediyorum, International'ı değil. Amerika'da dil öğrencisi, dil öğrenmek için giden bir iç mimarı Amerika uzmanı olarak televizyona çıkarmışlar. Böyle ilginç şeyler de oluyor tabii ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten iktidara yakın medyanın Amerikan seçimlerine olan ilgisi ilginç. En azından bana ilginç geldi. Yani önceki seçimleri de hatırladığımız zaman, yani yaşım itibariyle biraz hafızamı tazelediğim zaman bu kadar gerçekten ilgi yoktu. Yani önceki seçimler, yani mesela 2016'daki seçimlere, yani 2016'daki seçimlerde ben hani cezaevindeydim. Sabah 8 Kasım'dı galiba uyandık. Trump kazanmış ama öncesinde hani evet bir iki programda tartışıldı ama ertesi gün hani o kadar. Fakat şimdi böyle hani saatler boyunca, günler boyunca böyle bir şey ilgi var. İlgiden ziyade şu da var tabii. Biden'ın değil de Trump'ın kazanması için müthiş bir şey var, temenni var ve bunu böyle açık yürekliliklerle ifade edenler, hani bunu ehvenişer olarak görenler vesaire. Şimdi insanın aklına şu soru geliyor. Yani siyasi iktidara yakın medyanın bu kadar Trumpçı olması, Biden'a karşı Trumpçı olması, bu tabii aynı zamanda kabul edelim ki siyasi iktidarın da bir bakışı.
Akla şu soruyu getiriyor. Yani gerçekten hani Biden evet 8 yıllık bir başkan yardımcılığı dönemi var Obama ile birlikte. Biden'a göre Trump'ı tercih ettiren ne olabilir diye düşünüyor insan. Yani Trump sonuçta 4 yıllık bir başkanlık döneminde. Ya baktığımız zaman Türkiye-Amerikan ilişkileri önceki 4 yıla, yani ondan önceki 4 yıla, yani 8 yıllık Obama iktidarına göre çok daha mı iyi diye kendimize soru sorduğumuz zaman buna olumlu cevap vermek mümkün değil. Yani tam tersine daha kötü olduğunu söyleyebiliriz ama daha iyi olduğunu söyleyemeyiz. Nitekim bakın hani pozisyonlarımıza baktığımız zaman hani biliyorsunuz böyle bu Brunson'la ilgili ya hani Trump'ın mektubu, Sayın Cumhurbaşkanı'na yazdığı mektup gerçekten yenilir yutulur cinsten bir mektup değildi. Ama Trump döneminde oldu ve Trump yazdı. Onun dışında baktığınız zaman işte bu F-35 meselesine, S-400'lere bakışı, Doğu Akdeniz'deki pozisyon farkımız, Suriye'deki pozisyon farkımız. Yani baktığımız zaman aslında hani Biden'ı bir kenara bırakın, Biden'ın kim olduğunu bir kenara bırakın. Normal şartlarda siyasi iktidar için Trump'ın tercih edilecek hiçbir tarafı yok. Yani izlediği politikaları açısından baktığımız zaman. Ama buna rağmen siyasi iktidar ve siyasi iktidara yakın medya Trump'ın seçilmesini Trump'tan daha çok istiyor. İlginç olan şu. Mesela şimdi biraz önce bu yayından önce CNN International'a baktığımız zaman orada sayılar 253'e 213'tü. Yani hani Biden 253 delege kazanmıştı. Trump 213. Ama bizim Türkiye'deki kanallara baktığımız zaman Türkiye'dekiler de kaynaklarının Associated Press olduğunu söylüyor. 264'e 213, yani Nevada'yı da, pardon Nevada'yı değil, 11 eyaletli neresi vardı? Arizona'yı da kazanmış gibi gösteriyorlar. Yani böyle bir hani bizim medyamız uluslararası medyadan biraz daha bu konuda cevval <laughs> olduğunu söyleyebilirim. Şunu söylüyorduk. Ya gerçekten hani nedir böyle Trump'ı bu kadar tercih edilir kılan? Şu sanıyorum, hani her şeye rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump'la telefonla ulaşabilmesi, birbirlerini tırnak içinde söyleyeyim kişisel olarak sevmeleri ya da kişisel olarak yakınlıkları bizim siyasi iktidar tarafından tercih ediliyor. Ama baktığınız zaman ben hep şunu söylüyorum. Yani bunu geçmişteki farklı bir bağlamda da söylemiştim.
Liderlerin inisiyatifinde olan ve sadece iki liderin diplomatik tahammüller dışında kurdukları ilişki, kurdukları samimiyet hiçbir zaman toplumların çıkarına olmaz. Her zaman 12 liderin çıkarı için işlevsel olabilir bu ilişki ama o iki toplum için ya da herhangi bir sorun varsa o sorunun çözümü için bir fayda sağlamaz. O açıdan da hani Trump'ın başkan olması Türkiye için hani geride bıraktığımız 4 yıldan daha parlak olmayacaktır. Ama dediğimiz gibi tabii Trump bir taraftan da popülist bir lider. Tabii dünyada da popülizm çok yükseliyor. İşte Macaristan'da, Kuzey Kore'de baktığımız zaman işte Venezuela'da, tabii Türkiye'de de öyle bir bakıma. Hani dolayısıyla bir tek adam rejimi ya da otoriterliğe meyleden bir yönetim sistemi var ve bu insanların ya da bu liderlerin birbirlerini dünyada desteklemesi kadar ki baktığımız zaman söylemlerinden tutun siyasal pratiklerine kadar pek çok şey aynı. Nitekim Trump'ın bir iki gündür hani bu seçimlerle ilgili ifadeleri çok yakın geçmişte, yani anayasa referandumunda, 2018 seçimlerinde, en son 2019 yerel seçimlerinde karşılaştığımız söylemlerden çok farkı yok. Yani bakıyorsunuz şimdi Trump taraftarları ileride oldukları yerlerde sayıma devam edin diyor. Özellikle bu elektronik postayla, mektupla gelen oyları. Geride olduğumuz yerlerde sayımı durdurun. Yani böyle bir çifte standart olabilir mi? Ama işte popülizm de tam da bu baktığınız zaman. Diğer taraftan da şunu ifade etmemiz lazım. Yani bu birinci bölümü kapatayım. Gerçekten Trump'ın kazanması Türkiye için çok fazla olumlu bir, bu siyasi iktidar ve onlara yakın medyanın bu kadar böyle canhıraş bir biçimde savunduğu kadar olumlu bir şey değil. Bir kere bunun altını çizelim. İkincisi, belki Biden'la ilgili kısmı biraz daha değineceğiz ama şunu da ifade edelim. Şu anda Biden kazanmaya çok daha yakın. Yani şu anda 5 tane seçim bölgesi var. Orada şu anda ikisinde önde gidiyor. Nevada ve Arizona'da. Diğerlerinde de Trump önde. Yani bakıyoruz önde olduğu yerlere. Georgia'da önde, Pennsylvania'da önde, ondan sonra Nevada'da önde. Bak, pardon, Nevada değil de North Carolina'da önde. Burada baktığımız zaman 15, 20 ve 6, 16 şey var. O bile herhalde Trump'a yetmiyor. Çünkü eğer Biden 16, Nevada'da 16 ön, 6 delege var. Arizona'da 11 delege var. 17 ve 253'e eklediğimiz zaman yani CNN International şeyine 270'i buluyor ki 238 zaten 538 delege var. 270'i alan zaten seçiliyor. Tabii bu rakamlar deyince dün galiba kanalların birinde de şöyle tırnak içinde bir uzman çıkmış şey diyor. İkisi de 270'i geçiyor ama birisi 270'i daha çok geçtiği için yani 275 ya da 278'i telaffuz ediyor. O kazanacak diyor. Yani tabii cehalet tabii anlaşılabilir bir şey ama vasatın cehaleti ya da cehaletin bu böyle ekranlarda tahakküm olarak bize yansıması başka bir facia ne yazık ki. Bunu da ifade edelim. Evet, ne diyorduk? Diğer taraftan şunu söylüyorduk. Gerçekten aslında Biden'ın kazanmasına dünyanın her yerindeki demokratların, demokrasiden yana olanların ihtiyacı vardı. O yüzden hani ben başından beri, ta bu Nisan ayından beri, adaylığından beri hani konularda artık Türkiye'deki en yetenekli uzmanlardan biri genç bir arkadaşımız var biliyorsunuz, Yunus Erdönen. Onunla yazışıyorduk, hatta Twitter'dan yazışmışız. Biden'ın Bernie Sanders'a karşı demokratların adaylığı kesin olduğu zaman ben şunu yazmıştım. Bu Biden Trump'ı yener diye ve ben o günden beri biz evet açık bir biçimde hani bir Amerikan seçmeni değiliz ama Biden'ın kazanması dünya için daha iyi olacağı için Biden'ın kazanmasını ben hani temenni ediyordum ve umarım da kazanır. Gerçekten Biden hani hem demokratların adayı olmasının dışında bu popülist lider olan Amerika'daki kurumlara, dünyadaki işleyişe çok zarar verdiği için Trump'ın kaybetmesi bu açıdan çok çok önemliydi. Bu açıdan Biden'ın kazanması dünyanın farklı yerlerindeki demokratlar için de, demokrasiden yana olanlar için de bir umut. Diğer taraftan siyasi iktidarın Biden'dan bu kadar çekinmesinin nedeni hani Biden'ın aday adayıyken yaptığı konuşmada yani hani şey diyor, biz muhalefetle daha çok çalışmalıyız. Onu ben hani doğrudan Türkiye'deki siyasi muhalefetle çalışmaktan ziyade siyasi iktidarı biraz daha demokrasinin sınırlarına döndürme konusunda siyasi baskı olarak okuyorum. Ve bunu da ancak hani bir ülkeye doğrudan baskı şeklinde değil ama hani bir takım uluslararası ilişkilerdeki normlara, diplomatik tahammüllere uygun biçimde biraz daha zorlama olarak okuyorum ben bunu. Bunu olumlu bir şey olarak da açıkçası ifade etmiyorum. Önemli olan belki bu son bölümde onu da değinelim. Önemli olan burada aslında Biden ya da Trump meselesi değil. Burada hangisi başkan olursa olsun önemli olan bizim yani Türkiye olarak kendi sorunlarımızı kendimiz çözebilmemiz, kendi sorunlarımızın farkında olmak. Çünkü hep şunu söylüyorum ben. Siz kendi sorunlarınızı çözmediğiniz zaman uluslararası ilişkilerde hiyerarşinin üstünde olan ülkeler, yani sizden üstte olan ülkeler sizin bu sorunlarınızı size karşı kullanırlar. Yani bugün biz eğer Kürt meselesini hala çözemiyorsak Suriye'deki durum bu çok fazla nasıl diyelim, çok fazla çözme imkanımız olmaz. Yani biz Türkiye'de Suriye meselesinin, yani Türkiye'nin bu sınır meselesinin, Suriye'deki sınır meselesinin çözümü sınırlarda değil, İçerideki Kürt sorunu çözmekten geçiyor. Doların yükselmesi içerideki demokrasi yoksunluğundan, özgürlük yoksunluğundan, hukuk yoksunluğundan. Siz bunları sağladığınız zaman dolar ve döviz fiyatları kendiliğinden biraz aşağı iner. Bütün bunlar aslında hepsi birer sonuç. Dolayısıyla Amerika'da ister Biden olsun, ister Trump yeniden başkan olsun hiç önemi yok. Önemli olan bizim uluslararası ilişkilerde onlara karşı gücümüz, kendi sorunlarımızın farkında olmamız ve bu sorunları kendi siyasi irademizle çözecek olmamız ya da çözme irademiz. Eğer bu olmadıktan sonra dediğimiz gibi bu Amerika olur, bu Rusya olur, bu Fransa olur, bu Almanya olur, bu İngiltere olur, hiç fark etmez. Onlar sürekli bizim yaralarımızı, bizim sorunlarımızı bize karşı kullanırlar. Bu da uluslararası ilişkilerin bir gerçeği. O yüzden burada mesele hani Trump ya da Biden meselesi değil. Elbette tabii ki ben Biden'ın kazanmasını istiyorum, temenni de ediyorum o açıdan. Hani ben bu siyasal bir pozisyon ve ben bu pozisyonumda netim ama buradaki mesele dediğimiz gibi kişilerle ilgili değil. Hani Biden'ı tercih etme nedenim bir takım siyasi ilkelerden dolayı ama dediğimiz gibi kim olursa olsun, yani başkan kim seçilecekse seçilsin, burada bizim Amerika ile olan ilişkilerimizi ya da farklı üçüncü ülkelerle olan ilişkilerimizi iyileştirecek ya da kötüleştirecek olan bizzat buradaki bizim siyasi iktidar ve bizim aslında siyasi olarak kendi sorunlarımızı ne kadar kendimiz çözebiliyoruz ya da çözemiyoruz. Bütün mesele bu. Biz eğer sorunlarımızın farkında olur ve o sorunları çözmek için siyasi irade, ortak akıl geliştirirsek, üçüncü ülkeler, bu Amerika olsun, Rusya olsun hiç fark etmez, bu müdahaleleri ya da bu sorunları kaşıyamazlar, bize karşı kullanamazlar. O yüzden orada da o zaman şunu tartışmak zorunda kalmayız. Biden gelmiş, Trump gelmiş, Macron gitmiş ya da Merkel gitmiş, bunların hiçbir önemi yok. Bütün mesele, burada bir kez daha ifade edelim ki bu ilişkiler, uluslararası ilişkiler bağlamında bütün mesele sizin kendi sorunlarınıza ne kadar sorunlarınızın farkında olduğunuz, onları ne kadar kendi iradenizle, siyasi iradenizle, siyasi kanallarla çözüp çözmeyeceğiniz. Bütün mesele aslında bu. O yüzden bence Amerika'da kimin başkan olmasından ziyade bir kez daha biz içimize döneceğiz. İçerideki sorunlarımızı kendimiz çözebilecek miyiz? Yoksa üçüncü ülkelerin o sorunları bize karşı kullanmasına devam etmesine göz mü yumacağız? Bütün tercihimiz bu noktada aslında. Evet, bu yayını da burada bitiriyoruz. Evet, Amerika'dan bahsettiğimiz için Amerika yazan bir tişört giydik. Bazen böyle küçük şeyler yapmaya çalışıyoruz. Küçük farklılıklar, böyle orijinallik olsun diye. Ben hepinize tekrar ilginiz için çok çok teşekkür ediyorum.